Allah'a kavuşmanın mahiyetini şöyle anlamamız lazım. Allah'ın bizi kendisi hakkında bilebileceğimiz bilgilere vakıf kılmasıyla birlikte bu hakikate erdirmesi. Allah'a kavuşma denilen mesele budur. Yoksa zatla alakalı bir mevzu değil. Zata kavuşma muhaldir. Böyle bir şey imkansızdır, mümkün değildir. Çünkü Allah'ın ilmindeki ilmi suretler olmamız hasebi ile gerek bu dünya hayatında, gerekse ahirette, cennet hayatında cennet ehli zatı görme diye bir şey söz konusu değil.
Rü'yet.
Burada Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin anlatmış olduğu bazı İslam alimleri arasında zatın cennet ehli tarafından zatını görüleceği ifadesi vuku bulmuştur ama İbn Arabi'den öğrendiğimiz bilgiyle bu ifadelerde bulunmaları biz nakısiyet olarak görüyoruz. İşin hakikatine vakıf olamamışlar. Zat görülmez. Mümkün değil.
Allah'ı göreceğiz diyorlar.
Evet, Allah'ı göreceğiz deniliyor mesela.
Cemale kavuşacağız.
Şimdi Allah'ın tecellisi görülecek.
Tabii tecelli.
Tecelli edecek Allahu Teala.
Hadis var. Hadisi şey gösteriyor diyor. Orada Rabbinizi.
Şimdi tabii Rabbiniz diyor. Bakın Resulullah Efendimizin hadis-i şerifi var. İşte bulutsuz bir gecede gökte dolunay olduğunda nasıl ki yeryüzündeki insanlar dolunayı görmek için itişip kakışmaz. Hepsi görür. İşte cennet ehlinin Rabbini seyretmesi de böyledir. Başka bir hadiste bulutsuz bir günde güneşi, bulutsuz bir günde güneşi nasıl ki görmek için kimse itişip kakışmaz, telaş etmez. Net bir şekilde güneş gözükür. İşte Rabbiniz bu şekilde görülecektir dediği yerde burada Allah değil, zatı değil. Burayı anlayalım. Çünkü neden?
Zaten tefekkür etmeyiniz diyor hocam.
Tabii bakın Allah'ın zatı neden görülmez? Şimdi bazen soruyorlar. Neden göremeyeceğiz? Hatta bazı insanlar şunu da diyor. Aa, ben zatını göremeyeceksem büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Benim bütün hayalim, arzum zatını görmekti. Yahu zatı neden görülmez? İzah edelim. Allah'ın zatının ilmindeki ilmi suretleriz biz. Bu ne demek? İlk Fütuhat-ı Mekkiye'yi okumaya başlamadan önce İbn Arabi'yi nasıl anlamamız gerekir? Fütuhat-ı Mekkiye'ye nasıl bakmamız gerekir diye yaptığımız bir sohbetimiz vardı. Fütuhat'a giriş sohbeti diye. Orada ifade ettik, anlattık. Çok basit bir örnekleme verdik meseleyi anlamak için. Yani Allah'ı nasıl anlamamız gerekiyor? Dedik ki gözümüzü kapatalım, bir hayal kuralım. Hayalimizde bir köy inşa edelim.
İki dağın yamacında bir köy inşa edelim. Buradan bir su, akarsu, ırmak aksın hayalimizde. Orada hayalimizde Ayşe teyzeyi o köyün bahçesinde, kendi bahçesinde bir işte domatesi çapalarken hayal edelim. Fatma teyzeyi ahırında ineğini sağarken hayal edelim. Hasan amcayı 10 tane koyun almış önüne, çıkmış böyle dağın yamacındaki meraya, orada koyunları otlatıyor. Öyle hayal edelim. O ırmağın akan çayın, derenin kenarında çocuklar balık tutuyor, oyun oynuyor. Böyle hayal edelim. Veli amca traktörüne binmiş, tarlasını sürüyor, hayal edelim. Velhasılı bu hayali genişletelim. Buradaki hayalimiz şimdi bir köy. Bu köyü şehir yapabiliriz. Bu şehri ülke yapabiliriz. Ülkeyi dünya yapabiliriz. Ama bütün bu vuku bulan hadiselerin hepsi hayalde cereyan ediyor, değil mi? İşte teşbihte hata olmasın. Allahu Teala'nın bu alemi halk etmesi aynı bu örneklemede olduğu gibidir. İlmindeki ilmi suret dediğimiz şey adeta, yine tırnak içinde söylüyorum, teşbihte hata olmasın, örneklemeyi tam yerine oturun. Adeta bizim hayalimizde kurduğumuz bu köyün inşasıdır. Biz hayalimizde kurduğumuz bu köyde yaşayan Ayşe teyze, Fatma teyze, Hasan amca, Veli amca, ya beni kim hayal etti ya? Böyle burada işte yaşatıyor bu köyde. Acaba beni hayal eden kim? Ben bunu çok görmek istiyorum dese görmesi mümkün mü? Beynimden o hayalin çıkıp da karşıma bir kendine has bir varlık olarak dikilip de aa beni hayal eden bu Ahmet Şahin'miş demesi mümkün mü?
Sizin dışınıza çıkmaz mümkün mü?
Hayalimin beynimden çıkması mümkün değil. Çünkü bu benim varlığım. Bu hayalimde vuku bulan hadiseler. Dedik ya, bu köyü büyütelim, şehir yapalım, ülke yapalım. Ve bu hayalimdeki bu varlıklara yine hayalimdeki hazineden vereyim de vereyim. Hazinem tükenir mi? İşte Allah'ın hazinesi tükenmez.
Sonsuz isimlerden oluşuyor.
Neden? Neden Allah'ın hazinesi tükenmez? Çünkü Allah'ın ilmindeki ilmi suretleriz. Hazinesinden sonsuz hazinesi var çünkü. Nasıl ki bakın Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti. Hadisinle ortaklaşa düşünün. Bu verdiğimiz örnek, bu hayalimizdeki, bu hayalimi genişletsem, büyütsem, köyü şehir yapsam, dünya yapsam, galaksiler yapsam, sistemler yapsam, benim cüssemde, fiziki halimde, beynimde bir genişleme, büyüme yapıyor mu?
Sıfır.
Benim cüssem gene aynı, kilom aynı kilodayım. Beynim aynı, kapasitem aynı. Allah'ın ilmindeki bu hazine, sonsuz hazineleri büyütmesi, genişletmesi de Allah'ın zatında böyle bir değişiklik yapmaz. Allah'ın zatının sahip olduğu bu ilimler düşünerek, tasavvur ederek, hayal ederek genişleyen bir ilim değildir. Allah var idi, onunla birlikte hiçbir şey yok idi buyuruyor ya Resulullah Efendimiz. Rabbimiz diyor sahabe, bu mevcudatı yaratmazdan önce neredeydi, var mıydı? Allah amada idi. Var idi, onunla birlikte bir şey yok idi. Ama Araplarda altında ve üstünde ama bulut olarak niteleniyor Araplarda. Ama bunu Resulullah Efendimiz sonra belirliyor. Altında ve üstünde hava olmayan bulut diyor yani. Ama bu ama nasıl bir ama? Altında ve üstünde o havayı tahayyül etmeyin. Çünkü hava da bir mekan tahsis ediyor oraya, o buluta. Dolayısıyla bu mekanı kaldırıyor ortadan. Bu sözüyle. Bu sözüyle yani Hazreti Ali'ye atfedilir veya Resulullah Efendimiz'e atfedilir. El anda öyledir. Ehlullah öyle der. El anda öyledir. Öyledir. Değişen bir şey yok. Sadece gene Allah var. Onunla birlikte gene hiçbir şey yok. O zaman peki bu mevcudat, bütün bu mevcudat nerede? Onun ilmindeki ilmi suretleriz. Bu hakikati doğru bir şekilde kavrarsak, bütün meselelere Allah'ı bilmek adına buradan bakarsak, hep bu verdiğimiz hayal meselesinin örneklemesini beynimizin bir tarafında tutar ve Allah dediğimiz zaman ne şekilde anlayacağımızı hep buradan bakışla bakabilirsek tevhidi o zaman yakalayabiliriz işte. Tevhidi bakışı o zaman yakalayabiliriz. O zaman anlarız ki Ehlullah'ın dediği gibi bütün alemler hayalden ibarettir. Ehlullah öyle diyor. Varlık kokusu almamıştır hiçbir şey. Yine Ehlullah'ın ifade ettiği sözleridir. Bütün Ehlullah'ın eserinde, kitabında geçer mevzu. Vahdeti vücut görüşü, İbn Arabi'nin vahdeti vücut görüşünün esası, temeli budur işte. Yani bütün bu mevcudat, bütün bu alemler, sistemler Allah'ın ilmindeki ilmi mevcudattır. Yani hayaldir. Neye göre? Ona göre hayal. Ama bize göre biz var olduk. Allah bizi var etti ve ebedi olarak da varız. Bu dünya hayatı tamamlandıktan sonra, hesap kitap görüldükten sonra cennet ve cehennem ortamında ebedi olarak varız. Sonumuz yok bir daha. Son bulmayacağız yani.
Sonsuz.
Sonsuz. Allah ezeli ve ebedi olduğu gibi Allah ahirdir, evveldir, zahirdir, batındır. Bu dört isme dayanıyor zaten bütün hakikat. Allah, Allah'ın hayalinde adeta tırnak içinde söylüyorum. Yani ilmindeki ilmi suretler olduğumuz için de ebediyiz. Sadece Allah'ın ilmindeki bu ilmi suretlerin zuhura gelişi olarak bir başlangıç noktamız var bizim. Biz ezeli değiliz. Ezeliyiz. Neye göre ezeliyiz? Allah'ın ilminde mevcut olduğumuz duruma göre ezeliyiz. Allah'ın ilminde mevcut olan halin zuhura gelişi, alemler diye yarattığı ve zuhura gelişi hadisesinin başladığı nokta itibariyle bir başlangıcımız var. Bir başlangıcımız var ama ebediyiz. Allah'ın ilminin Allah'ın zatıyla birlikte ebedi olması hasebiyle biz de Allah'ın ilminde bulunan ilmi suretler olmamız hasebiyle ebediyiz. Burayı iyi anlayabildik mi?
Ebediyiz yani, sonumuz yok. Sonsuz. Allah'ın ilmindeyiz çünkü. Ha, Allahu Teala bizi yok edemez mi? Eder. Ama Allahu Teala'nın da kendine koyduğu bir sünnetullah kanunu var. Diyor ki işte ayette belirtiyor. Birçok ayet var bu hususta. Ben bunu kendime diyor birçok örneklemeler veriyor. Bunu diyor kendimize vacip kıldık diyor. Bu Allah indinde söz değişmez diyor. Yani Allahu Teala bir kuluna ben şu işten dolayı şöyle bir mükafat vereceğim dediyse o vaadinden dönmez. Asla ve kata dönmez. Kendisi de beyan ediyor Kur'an-ı Kerim'de.
Allah vaadinden.
Allah vaadinden dönmez. Ama Allah vaadinden döner. Vaid ne, vaat ne? Birisi mükafat, birisi cezalandırma. Yani Allahu Teala kuluna derse ki sen ey kullarım şu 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 fiilleri işleyen kulumu şöyle bir şiddet azap ile azaplandıracağım. Demiş midir Kur'an-ı Kerim'de? Demiştir. Ama o kulunu o gün geldiğinde dilerse azaplandırmaz. Cezalandırmaz. Vaadinden döner. Yani tehdidinden döner. Tehdidini yapmayı üzerine vacip kılmamış. Ama vaat ettiği güzelliği yapmayı üzerine vacip kılmış. Ben sana bir şey vaat ettiysem bir güzellik onu muhakkak yaparım diyor Allahu Teala. Ama diyor tehdit ettiysem o bana kalmış. Tehdit ettiğim hususu ya uygularım ya uygulamam diyor. Burası Allah'a kalmış. Kimse de Allah'a hesap soramaz.